Ve evet, hazırlandım bile ben. Birazdan evden çıkacağım inşallah. E, biliyorsunuz günümüzü genellikle dışarıda yapıyoruz. E, bu seferki gün evde olacak. E, bu gittiğim arkadaşım mimar. Onun da görümcesi böyle konseptler hazırlıyor. E, bir sürü mesela nişan, düğün, doğum günleri, organizasyon. E, siz nasıl bir şey isterseniz ona göre de çok güzel organizasyonlar yapıyor ve hepsi birbirinden güzel. Daha önce sağ olsun bize de yapmıştı yine Sezin'in evinde. Şimdi kış konsepti yapıyoruz biz bugün. İçeriğimiz böyle. Bize de güzel bir kış konseptli masa hazırlayacak inşallah. E, o yüzden de böyle beyaz giyinelim dedik. Kış konseptine de uyalım diye. Aramızda kızlarla öyle konuştuk. Valla beyaz gömlek vardı. Bir de beyaz baktım böyle bluzum vardı. Eşim dedi ki bunu giy. <laughs> Bu sana hem yakışıyor. E, zaten çok da nadir giyiyorum. Gitmişken hadi bakalım böyle giyinelim istedim. Şöyle. Gayet de güzel oldu bence. Bir de şu gözümün üstüne eyeliner çekmeyi tam olarak bir yapabilsem her şey muhteşem olacak ama neyse, yavaş yavaş diyelim. Ee, şimdi hazırlandım. Birazdan evden çıkıyorum. Orada buluşuruz o zaman sizlerle.
Bir baktım saten gömlekler vardı beyaz.
Geldim.
Dedim ki bu saten gömlekler beyaz.
Arkadaşımdayız. Yalnız konsept nasıl? Şuradaki ışıkları da yakabilir miyiz sizin? Şöyle bir yukarıdakileri.
Şey diyor da Ayşe Hanım
Daha güzel gözükür. Oo, şahane. Gerçekten şöyle yakından göstermek istiyorum.
Baktım o da pantolon olmuş.
Çok güzel olmamış mı? <laughs> Ben çok beğendim. Her şey, bütün detaylar düşünülmüş. Yine her zaman olduğu gibi vallahi harika.
Yok yok, beyaz şeyi yapıyoruz. Hacca gider gibi oldun dedi.
<laughs> Beklediğimiz arkadaşlar var. Onlar da gelsin. Ondan sonra geçeceğiz inşallah. Yalnız masaya yine bayıldım. Her şey çok güzel. Bu arada şöyle ikramlıkları da göstereyim size.
Kendini nazar gösteriyor.
Geçmeden önce yalnız nasıl güzel hazırlıklar yapmış canım arkadaşım.
Bugün ne güzel şey. Ben neyim biliyor musun?
Ellerine, emeklerine sağlık diyorum.
Ben çok şeyim. Ee, yavaş.
Çok güzel bir gündü. Harikaydı. Gerçekten çok eğlendik. Çok da iyi geldi bana. Konsept nasıldı? Çok büyük emek. Bu işleri yapmak da gerçekten de sevmekle oluyor. Sevmezseniz zaten uğraşamazsınız. Tekrar Gözde Hanım'a teşekkür ediyoruz. Tabii ki Sezinciğime, bizi evinde bu şekilde güzel ağırladığı için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ayşe'cim, Havvacığım, Esin'cim, Güllü hocam, e, hepsi çok kıymetli ve çok değerli. Harika bir gün geçirdik sizin anlayacağınız ve güzel olan her şeyin bir sonu var. Bu da bitti. Çok fazla video çekemedim. E, çünkü hani hem anın tadını çıkartmış oluyoruz. Bir de e, bu gruptaki arkadaşlarım çok fazla sosyal medyayla sadece kendi kişisel hesapları var. Tabii ki hepsi iş güç sahibi insanlar. E, o yüzden hani onlar da çok alışık olmadıkları için bir de rahat edemiyorsunuz. Gerçekten videolar, kameralar falan yemek yerken özel anlarınızın birçoğunu kaçırıyorsunuz çekeceğim edeceğim derken.
E, böyle daha rahat, daha güzel oluyor. Zaten ben çok dikkat ediyorum bu tarz çekimlere bir yere gittiğim zaman. Hemen göstermem gerektiğini gösterip sonrasında oradaki arkadaşlarımla anın tadını çıkartıyorum. Telefonu falan çok fazla ellemiyorum bile. Şimdi e, ne güzel yedik içtik. <laughs> Her şey bitti, eve geldim. Mutfağa girip yemek yapmamız lazım tabii ki. Böyle bir yerden geliyoruz ya biz hanımlar. Özellikle de günümüz falan varsa eve döndüğümüz zaman hemen tekrar mutfak tok karnına da aslında gitmeden önce hazırlamak gerekiyor bazen. Çoğunlukla öyle yapıyorum ama bugün tabii ki evde herkes olunca kahvaltı falan geç oldu. O yüzden de şimdi eve gideceğim. Onların sevdiği mutlaka bir şey bulacağım ve yapacağım ama ben bu akşam bir şey yemeyeceğim. Çünkü bayağı yedim. Salatalar harikaydı zaten. Onlarla bile doydum yani. Hep hepsi çok güzeldi. Bir dahaki günlerde buluşmak üzere diyorum. Şimdi haydi evde buluşuruz. Ah ah, hiç sormayın ben ne yapmışım. Videoyu dik tutmak, yan tutmak yerine dik tutmuşum. Dik tuttuğum için de bir önceki görüntü YouTube için uygun değildi. Yani dik çıkıyor o zaman öyle çekim yaptığım zaman. YouTube'a da yan çekerseniz eğer tam bir ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Bu arada YouTube'a yeni başlayanlar da hani bunu öğrenmiş olsunlar. Yan tutarak videolarınızı YouTube'da o şekilde çekmeniz lazım. Evet, hamurumuz hazır. Şöyle birazcık unladım tezgahıma. Gördüğünüz gibi hemen merdane ile açıyorum. Çok kolay, çok pratik, çok kısa bir sürede yol alacaksınız bu hamurla. Çok kalın olmasın, çok da ince olmas-, olmamasına dikkat ederseniz çok lezzetli olurlar ve kısa sürede de hemen hazır oluyor. Yani beklemenize gerek de yok. Hatta şöyle yapayım. Onu açamadım. Burayı açayım. Bir taraftan da yağımız kızarmaya başlasın. Şöyle arada bir de un serpiştirelim. Çünkü istemesek bile yapışma olacaktır. Ve evet, hamurlarımız hazır. Artık şöyle bir bardak yardımıyla hemen çıkarttım ve doğruca kızgın yağın içerisine gitmeye hazırlanıyor. Şöyle göstereyim kalınlık ve incelik ayarını da. Bu kadar olması kafi.
Evet, hemen şöyle göstermek istiyorum. Puf puf bakar mısınız? Ee, şöyle bir tanesini de böldüm. Hemen onu da paylaşmak istiyorum. Harika oldu. Mutlaka deneyin derim. Şimdi çayım da demlendi ve kahvaltıya geçiyorum. Oradan da Ceren'i derse götüreceğim. Eh, ders alıyor çünkü. Özel ders alıyor. Ona götürmem lazım. Bir tekrar yaptırıyoruz. Erkenden çıktık Ceren'imle birlikte. Elif Ceren'in dersi var. Şimdi oraya götürüyorum onu. Hiç ara vermeden tam gaz devam etmemiz lazım. Yoksa <laughs> unutuyor, unutabiliyoruz. Bir de eksikleri tamamlamak için bu çok iyi oldu. Hava da nasıl güzel bugün. İnanamıyorum ya. Dün donuyordum ben. <laughs> Bugün bambaşka bir hava oldu. Allah'tan öğretmenimizin evi de yakın. Şimdi hemen orada oluruz. Evet, geldik. Öğretmenimizin evindeyiz. Öğretmenimizin iznini alarak sizlere şöyle salon dekorun, dekorunu göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık ve çok modern. Her geldiğimde ben de çok beğeniyorum. Bizim evimize de çok yakın. Burada üç artı bir bulsaydım o zamanlar bu sitenin içerisinde ev almak istiyordum ama nasip olmadı. Burası iki artı bir ve çok kullanışlı bir daire, öyle söyleyeyim size. <laughs> Duvardakini ilk gördüğümde taş sanmıştım. Ama sonra duvar kağıdı olduğunu söyledi, inanamadım. Çok güzel ve çok modern durmuyor mu? Şöyle yavaş yavaş sizi salonun içerisine alacağım. Göstermek istiyorum. Belki yeni eşya alacaklar varsa ya da yeni bir şeyler yaptıracaklar, fikir olur diye düşündüm. Şöyle çok güzel bir T V ünitesi. Çiçek nasıl ama çok yakışmış o köşeye. Daha önce evin şekli böyle değildi. Yeni değişiklikler oldu. Böyle de çok güzel olmuş. Koltuk kullanışı falan çok rahat, çok güzel, çok da şık duruyor. Yine böyle Ordu'da bir mağazadan almış öğretmenimiz de. Şöyle perdeleri de göstereyim. Tabii ışık vuruyor, tam net gösteremiyor da olabilirim. Burası da böyle. Bu <laughs> kırlentler nasıl yakışmış ya. Çok güzel olmuşlar. Masanın modelini de göstereyim sizlere. Gerçekten çok modern ve şık duruyor. Peki ya buradaki çiçeklere ne demeli? Ay bu da çok güzelmiş. Ve şurada hemen bir tane balkon var. Tabii ki diğer odalar şimdi hem Ceren'le dersi var hem de mutfakta da kızı var. Çok tatlı bir kızı var. Şimdi biz onunla çay içeceğiz, sohbet edeceğiz. Buraya her geldiğinde kahve çayı birlikte içiyoruz. Zaten bir saat sürüyor. Git gel olmasın diye de ben de bekliyorum.
Evet. İnşallah fikir olmuştur diyorum. Evet, Ceren'in dersi bitti. Ben onu eve bıraktım. Şimdi tekrar hemen geri çıktım. Sizi Ordu'da bir kadın girişimciyle tanıştıracağım. Az önce yazıştık, mesajlaştık. Instagram'dan ulaşmaya çalışmışlar ama ben tabii ki o kadar mesajın arasında görememişim. Ee, bir aracı vasıtasıyla görüşmüş olduk, konuşmuş olduk. Şimdi gideceğim, yerlerinde ziyaret edeceğim onları. Böyle kadın girişimcilere sonuna kadar destek olmalıyız. Oto yıkama, oto yıkama yeri açmışlar. Düşünsenize biz hanımlar bazen araçlarımızı yıkatmaya ya eşlerimizle gönderiyoruz ya da bir tanıdıklarımızla. Çoğu zaman tab- tabii ki kendimizle götürüyoruz ama bazen zorlandığımız zamanlar da oluyor. Ama böyle hem kadın girişimcimize bir destek olacağız hem de e, bir kadın oto yıkamaya arabayı bırakmak bizler için daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Açıkçası beni çok mutlu etti duyar duymaz. E, tabii ki dedim hemen uğrarım birazdan. Bir de benim mahallemdeymiş. E, gitmesem olmazdı. Hem bir hayırlı olsun demek istiyorum hem de onlarla tanışmış olmak istiyorum. Evet, bahsettiğim yerdeyim. Merve Hanım ve Deniz Hanım birazdan aracımı yıkayacaklar. Harika iki kadın el ele verip bir oto yıkama iş yeri açmışlar. Vallahi gurur duydum. Biraz sohbet de ettik. Şimdi biraz kendilerini tanıtacağım ben size. Evet, ben az önce Merve Hanım'la ve Deniz Hanım'la tanıştım. Çok da güzel sohbet ettik. İki kadın girişimcinin el ele verip neler yapabileceğini gururla dinledim açıkçası. Beni çok gururlandırdılar. Çok da tatlı insanlar. Ve buradan da bir sürü kadına örnek olacağını düşünüyorum. Merve ben e, yap, iş yapmak isteyen, iş yeri açmak isteyen, biliyorsun bu tarz işler kadınlara da aslında biraz uzak işler. Siz nasıl başladınız? Sizin hikayeniz nasıl? Ben biliyorum ama istiyorum ki bir de beni izleyenler bilsinler.
E, şu şekilde başlayayım. Ben e, araç sevdalısı biriyim. Seviyorum arabaları. Kendi aracım da var. Ve rahat bir şekilde kendi aracımı yıkamaya götüremeyerek bu fikre atıldım.
Hı hı.
E, bir bayan e, olarak ben götüremiyorsam, hani ben biraz daha sert mizaçlı biriyim. Çoğu yüzde doksanlık kısmını zaten götüremiyorum.
Evet, ben mesela hiç götürmüyorum.
Eşimiz, evet, eşimiz, dostumuz, ya abimize veriyoruz, kardeşimize veriyoruz, o şekilde gidiyoruz.
<laughs> Evet.
Ama dedim artık buna bir dur demek lazım. Evet, yurt dışında ba- e, bayan işi olarak görül, e, erkek işi olarak görülmüyor. Bayan ağırlıklı olarak da çalışılıyor. Tabii Türkiye'de bu yok, nadir.
Hı hı.
Yani bir elin beş parmağını geçmeyecek derecede çok nadir.
Evet.
Dedim Ordu'da bunu artık duysun.
Ordu'da ilksiniz sanırım şu anda. Yani kadın olarak yapan, belki eskide geçmişte yapanlar vardır ama şu anda bildiğim bir siz varsınız.
Evet, Ordu'da şu an ilkiz. Evet, şu an ilkiz Ordu'da. Daha önce yapıp kapatan, devreden vesaire tabii ki de var. E, piyasanın da hakimiz.
Araçlar konusunda da ge- e, şuna geleceğim. E, Burada müşteri ağırlamıyorum kesinlikle. Misafir ağırlayacağım. Bunu her zaman dile getiriyorum. Bu işletmeyi ben tabii ki işletme kendime götü- götürecek. Tabii ki biz buradan bir ekmek kazanacağız. Ama öncelikle ben burayı hayalim için açtım. İki yıldır bekleyen bir hayalim var. Onu gerçekleştirdim. Bir aylık bir işletmeyiz. Ama işimizi profesyonelce yapıyoruz. Misafirimiz olup gelip görmek isteyen, temizliğimize bakmak isteyen herkesi bekliyoruz buraya.
Bundan sonra ben hep sizin misafiriniz olacağım. Allah'ın izniyle ve Ordu'da inşallah ve Ordu'da beni takip edenler varsa mutlaka gelin Deniz Hanım'la, Merve Hanım'la tanışın, bir kahvelerini için.
Bekleriz, kahvemizi yaparız.
Zaten ondan sonra vazgeçemeyeceksiniz. Gerçekten titiz ve temiz iş yapıyorlar. Ben yıkadıkları araçları gördüm az önce. En ince ayrıntısına kadar da emek veriyorlar. Çünkü işini hakkıyla yapıp kazançlarına da haram karıştırmak istiyor, istemiyorlar. Ve helal kazanç sonuna kadar. Çünkü her şeyleri sigortalı ve her şey usulüne uygun yapılmış. Buradan bir kez daha teşekkür ediyorum size.
Teşekkür ederiz.
Eve geldim, üzerimi değiştirdim. Akşam yemeği telaşı derken şu köşeye oturdum. Hemen videoyu editleyeceğim. Neyse, benim için çok güzel bir gündü. Özellikle de e, bu iki hanımefendiyle tanıştığım için çok ama çok mutlu oldum. Aynı zamanda da bir kadın olarak gurur duydum. Helal olsun dedim valla. Maşallah, subhanallah, inşallah böyle kadın girişimcilerimiz çoğalır etrafımızda. Kendine güvenen, ayakları üzerinde duran kadınlar artar diyorum. Hayallerinizi hiçbir zaman ertelemeyin. Eğer elinizden gelen, gerçekten yapabileceğinize inandığınız işler varsa mutlaka değerlendirin. E, çünkü insan bir şeyler ürettikçe çok mutlu oluyor. Ne bileyim, bir örgü bile ördüğünüz zaman evde ben mutlu oluyorum sonucunu, finalini gördüğüm zaman. Örgü demişken bu ara biraz elim boş kaldı. Neyse, bir şeyler <laughs> bulacağım çok yakında. Bugünlük benden bu kadar olsun diyorum. İzleyip destek verdiğiniz için ve her daim yanımda olduğunuz için Allah bin kere razı olsun. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni vloglarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.